Merhaba, iyi günler.
Merhaba.
Yusuf Bey müsait mi acaba?
Ee, Yusuf Bey dışarı çıktılar, henüz dönmedi.
Anladım. Ne zaman gelir peki?
Saat belirtmedi, geç dönebilir.
Anladım. Bekleyebilir miyim ben?
Tabii ki buyurun.
Teşekkürler. Şey, pardon, bakar mısınız?
Buyurun.
Ee, Yusuf Bey'den haber yok mu hala?
Henüz aramadı, ee, daha da gecikebilirler.
Anladım, teşekkürler.
Hoş geldin. Geleceğini beklemiyordum.
Ben de telefon ettiğimde toprağın yanında olduğunu bilmiyordum. Söyleseydin ya.
Fırsat vermedin ki. Söylenip durdun.
Sen de ilk buluşmamıza gelmedin ama. Orada o kadar saat bekleyip seni göremeyince sinirlendim.
Yürü.
Ne yapıyorsun?
Benden özür dilemen gerekirken bir de üste çıkıyorsun Havva.
Sen de yanlış anlamama izin veriyorsun ama. Niye söylemiyorsun işinin ne olduğunu?
Sevgililer birbirine küsmez küçük hanım.
Bu arada çok teşekkür ederim. Çok güzel bir yerdi. Terasta çok güzel bir masa hazırlamışlar. Tek başına tadı olmadı ama.
Hadi gel gidiyoruz.
Nereye?
Bağ evine. Öğle yemeğini kaçırdık madem. Sana ellerimle akşam yemeği hazırlayacağım.
Ciddi misin sen?
Evet, hadi. Kaça kadar kalabileceksin yanımda?
Ne kadar kalayım?
Bilmem, akşam yemeği yiyeceğiz. Hava kararına kadar. Ailenle problem çıkar mı?
Sanmam. Annem sorun çıkarmaz. Ayrıca dışarıda kalacak kadar büyüdüm ben.
Hmm. Peki. Gece yarısına kadar benimle durmaktan korkmuyorsun yani.
Neden korkayım? Daha önce de kaldık orada birlikte.
İyi de o zaman bu gözle bakmıyordum ben sana.
Hmm. Yani şimdi korkmam mı lazım senden?
İçersin değil mi?
Yok. Ben almayayım.
Neden? Bu benim kendi üretimim. Elimle yaptım yani. Tadına bakarsın. Hem hazırlayacağımız yemek şarapsız yenmez.
Diğer kızlardan farkın olsun istiyorsan onlar gibi davranmayacaksın.
Eminim çok güzeldir, teşekkür ederim. Ama varsa ben meyve suyu alsam.
Sen bilirsin. Sakıncası yoksa ben içeceğim. E hadi yardım et de yemeği hazırlayalım Havva Hanım.
E sen beni kandırdın o zaman. Hani yemeği sen yapacaktın? Vaktiyle babam da çok güzel yemek yaparmış. Ben yemedim ama annem anlatır hep. Zamanında birlikte mutfağa girdiler mi bir sürü yemek yapıp çıkarlarmış. Şimdi eser kalmadı o halinden tabii. Sonraları bırak yemek yapmayı anneme bile yardım etmez olmuş. Hala öyle. Her şeyi önüne bekler. Bence başta nasılsa öyle devam etmeli. Yani vaktiyle gösterilen özen neden sonradan gösterilmez hiç anlamam. İncelikler kayboluyor hep. Oysa evlilik hayatı her şeyle paylaşmaktır. Değil mi Yusuf?
Bilmem. Hiç düşünmedim.
Neyi? Evliliği mi yoksa nasıl bir evlilik istediğini mi?
Baksana tuzu nasıl?
İyi bence.
Ben bahçeden biraz nane alıp geleyim.
Tamam. Kaç bakalım Yusuf Hancıoğlu.
Madem sıkılıyorsun, sana bir iş bulalım. Geleceğini planlaman lazım. Hem bak ailenin de ihtiyacı varmış.
Arıyorum zaten, birkaç yere başvurdum ama daha cevap gelmedi.
Nereye başvurduysan söyle, araya gireyim. Cevap hızlı gelir.
Gerek yok, ben hallederim.
Tamam, sen halledersin de ben de sana yardım edeyim.
Gerek yok dedim.
Ne oldu? Neden kızdın?
Kızmadım.
Elini mi kestin?
Yok bir şey, kanamadı.
Canım mı acıdı? Geçer şimdi.
Geçmedi.
Bir daha öpeyim o zaman.
Çok güzelsin. Çok güzel kokuyorsun. Bu koku burnumdan hiç gitmedi. Sen konaktan gittin. Ben hep bu kokuyu aradım. Dolaştım.
Çok mu özledin?
Çok.
Kimler geçti o yataktan da hiçbiri kalıcı olmadı. Hele o işi sakın yapma. Evliliğe bir şey kalmazsa erkek kısmı parmağına yüzük takmak istemez.
Yusuf dur.
Ne oldu?
Dur. Bir şey diyeceğim.